Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin gizlenen ahir zaman mucizelerinden. üç. Lulin kuyruklu yıldızının çıkışı. Bu yüzyılda Peygamberimizin yüzlerce mucizesine şahit oluyoruz. Bunlardan biri de Lulin kuyruklu yıldızının geçmesidir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bu kuyruklu yıldızla ilgili bin dört yüz yıl öncesinin bilim seviyesinde bilinmesi mümkün olmayan çok sayıda detayı haber vermiş, verdiği tüm detaylar aynen gerçekleşmiştir. Bu mühim bir mucizedir.
Dikkat! Peygamberimizin bu mucizeleri gizlenmeye çalışılıyor.
Ancak bazı İslam alimleri Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahir zaman mucizelerini asla anlatmamakta, hatta özenle gizlemektedir. Bu insanların Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin apaçık mucizelerini gizlemenin hesabını ahirette nasıl vereceklerini düşünmeleri gerekir. Birazdan bu mucizelerden birine tanıklık edeceksiniz. Vaat edilen Mehdi'nin zuhur mukaddimeleri olan Abbasi Melik Horasan'a vardığı zaman şark tarafında iki dişli münevver bir boynuz, çift kuyruklu bir yıldız çıkar.
İki dişli münevver, fazla parlak, aydınlık bir boynuz çıkar ifadesi yirmi dört Şubat iki bin dokuz yılında, yani Hicri bin dört yüz otuzda dünyaya en yakın noktadan geçen Lulin kuyruklu yıldızıdır.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem mucizevi şekilde bu yıldızın tüm diğer özelliklerini de anlatmıştır.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
bir. İki dişli. O sütunun üst tarafında da iki başı var. İki dişe benziyor. Lulin kuyruklu yıldızının arka kısmındaki kuyruğun çatallı olması, hadisteki iki dişli ifadesiyle birebir bağdaşmaktadır. iki. Münevver, fazla parlak, aydınlık. Şark tarafında iki dişli münevver bir boynuz çıkar. Hadiste bahsi geçen münevver, fazla parlak, aydınlık sıfatı, Lulin kuyruklu yıldızının dünyaya yaklaştıkça altı yıldız parlaklığı kadar artan parlaklığına işaret etmektedir. üç. Bir boynuz. Şark tarafında meydana çıkan o beyazlık, önceleri nurlu bir sütun halindeydi. Sonra ona bir eğrilik geldi, boynuz şeklini aldı. Lulin kuyruklu yıldızını diğer kuyruklu yıldızlardan ayıran en önemli farklılığı, çekirdeğin ön kısmında, yani ilerleme yönünde de bir kuyruğun bulunmasıdır. dört. Sabitlerin seyri mağripten, batıdan meşrikadır, doğuyadır. Bu ifade, gök cisimlerinin dönüş yönüne işaret etmektedir. Nitekim bütün gök cisimleri mağripten, yani batıdan meşrika, yani doğuya hareket etmektedir. beş. Onun her günkü irtifi, yani geçiş yönü ise meşrikten, doğudan mağribedir, batıyadır. Burada ise onun her günkü irtifi, geçiş yönü ise denilerek, Lulin kuyruklu yıldızının diğer gök cisimlerinden farklı olarak doğudan batıya doğru hareket ettiği bildirilmiştir.
Başka hiçbir gök cisminde görülmeyen bu özelliğin Lulin kuyruklu yıldızında olması ve bunun yaklaşık bin dört yüz sene önce Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkışının habercisi olarak bildirilmiş olması şüphesiz ki çok büyük bir mucizedir.
Şimdi dikkat edin.
Bu kuyruklu yıldızın çok önemli bir diğer özelliği daha bilim adamlarınca açıklanmıştır. Bu yıldız bir daha en az bin yıl sonra yeniden dünyanın yakınından geçebilecektir. Oysa bu mümkün olmayacaktır. Çünkü hadisler ve ehli sünnet alimlerinin yaptıkları değerlendirmelere göre Hicri bin beş yüzle birlikte İslam ümmetinin ömrü de bitmiş olacaktır. Bu ümmetin ömrü bin seneyi geçecek fakat bin beş yüz seneyi aşmayacaktır. Dolayısıyla Lulin kuyruklu yıldızının dünyanın yakınından bir daha bin yıl sonra geçmesi mümkün değildir. Doğrusunu Allah bilir.
Dikkat edin! Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bu mucizelerini gizliyorlar.
Lulin kuyruklu yıldızının çıkışının ardından görülen yoğun yağmur yağışları, Hazreti Mehdi aleyhisselamın çıkış alametlerindendir. Hazreti Mehdi aleyhisselamın zuhurunda çift kuyruklu bir kuyruklu yıldız çıkacak ve öyle parlak olacak ki dolunay gibi parlayacak. Bu yıldızın çıkışından sonra öyle çok yağmur yağacak ki büyük hasar olacak. Fakat halk bu yağmurları sevinçle karşılayacak. Çünkü bundan önceki üç yılda hiç yağmur yağmamış olacak.
Hadiste Lulin kuyruklu yıldızının geçişinden önce kuraklık olacağına ve Lulin'in görülmesinin ardından da yağmurların yağacağına dikkat çekilmiştir. Aynen hadiste belirtildiği gibi Lulin kuyruklu yıldızının çıkış tarihi olan iki bin dokuz yılından önce üç yıl boyunca şiddetli bir kuraklık görülmüş, iki bin dokuz yılının hemen ardındansa Türkiye'nin muhtelif illerinde yoğun yağmurlar görülmüş, hatta birçok ilde hasar meydana gelmiştir. bin dört yüz yıl önce olacak dediği olayların birebir gerçekleşmesi Allah'ın Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme lütfettiği mucizesidir. Bu mucizelerin gerçekleşiyor olması Mehdi aleyhisselam devrinde olduğumuzun da delilidir. Müslümanlar bu mucizeleri gördüğünde sevinç duymalı, sevinçle bu güzelliği tüm insanlarla paylaşmalıdır. Bir hadiste şöyle bildirilmektedir. Deccal, insanlarca kendinden bahsedilmekten zuhul edilmedikçe, yani unutulmadıkça ve imamlar da minberlerde ondan bahsetmeyi terk etmedikçe çıkmaz. Demek ki ahir zaman alametlerinin anlatılmaması da Mehdi Aleyhisselam'ın çıkış alametlerinden biri. Söz konusu alimlerin Deccaliyeti, Mehdiyeti, İsa Mesih'i anlatmayı terk etmesi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mucizelerini gizlemesi Mehdi'nin çıktığını göstermektedir.